Bugün kardeşim için bir petito aldım. Benim için de bir tabii ki de en sevdiği çikolatayı aldım. Kardeşim de uyuyor şu an <laughs> diye sesler geliyor. Ama numaranın yaptığı kesin. Ama ben sessiz olacağım ve ona sürprizimi belli etmeyeceğim. Şu poşetin içine şöyle atacağım. O da zaten benim bakkaldan gelmiyor. Tabii ki her zaman gibi ona bir şey aldığımı sanıyor ama almamış gibi yapacağım. Bakalım ne yapacak. Hadi gidip bakalım ne yapıyor. Bu süpürgeyi yine buraya mı attın sen? Aa, uyanmışsın. Ne yapıyorsun?
İsmail diyorum.
Esma izliyorsun. Hmm, güzel mi? Sana sürprizim var.
Hayır, iki yüzüm.
Öykü izliyorsun. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Bekle, getiriyorum.
Tamam.
Tabii ki bu sürprizimi de şaka olarak yapacağım. Ya bu bantı vereceğim. Ya bunu vereceğim. Ya da şu lambayı vereceğim. Hadi sırasıyla bunları vermeye başlayalım. İlk önce bu lambayı vermek istiyorum. Getiriyorum. Hazır mısın? Ta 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 tam.
Ama ama bu da değil ki bu.
Tamam tamam. Bu sefer tamamen gerçeğine getiriyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bekliyor. Şimdi bantı. Hadi bakalım. Sürprizin şimdi gerçek. Ta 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 tam.
Ya ama bu bu da çıktı.
Bekle bekle getiriyorum. Tamam. Bu sefer gerçeğini götürüyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Ta ta tam.
Ay ama bu da bu da değil. Ya, hayır.
Şimdi getiriyorum gerçeğini. Bekle, sen göreceksin şimdi. Nerede bu? Heh. Tamam. Hadi gidelim götürelim bunları ona. Getiriyorum gerçeğini. Hazır mısın? Bir,
İki, üç.
üç. Ta-ta-tam.
Hayır.
Bak işte burada. O etti petito.
Hangisi istersen, bunu mu istersen? Bu.
Tamam. Hadi aç ye. Ben de şimdi Esma ve Öykü izleyerek yiyeceğim. Hadi.
Tamam, hadi açalım.
Hadi açalım.
Yiyelim, paylaşayım. Öyle yerler geçeriz.
Arkadaşlar unutmayın.
Açalım.
Bazen şakalar yapsanız da paylaşmak en güzeli ve en özeli. Paylaşınca yiyeceğimiz, içeceğimiz daha da büyür.
Burada. Bu daha bu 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 unutmayın.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye.